Cosplay'ini yap demiş. Neymiş o?
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni göstereyim.
Abi selam, iyi yayınlar, seviliyorsun dünyayı bu bağış yönetsiyim.
Güneş gel. Hazır mısın? Hazır mısın Güneş? Bir dakika. Kay biraz. Kay biraz. Kay. Hazır mısın? Bekle. Konuşacağız, ondan sonra müziği açacağım. Ondan sonra içinde tepineceğiz, tamam mı? Hadi.
Müziği nasıl açacağım?
Bekle, ben açarım, dur. Ne yapacağız biz çocuklarla?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız biz bu çocuklarla?
İzlemedim.
<laughs> Salak dur.
Duymadım ki.
Gel hadi gel. Gel gel hadi gel dur. Başlatıyorum. Kapat. Kapat. Böyle yap. <laughs> Yeter amına. <laughs>
Aynı gemide yol alır.
Bu neydi şimdi? Evet. Ban yiyeceğiz amına.